Bir kardeşlik, Anadolu'nun ruhunu nasıl şekillendirdi biliyor musun? Ahi Tarikatı, Anadolu'nun karanlık ve gizemli tarihine ışık tutan bir kardeşliktir. Orta Çağ'da esnaf ve zanaatkarlar arasında dayanışmayı sağlamak için kuruldu. Bu topluluk sadece iş ahlakını değil, aynı zamanda sosyal adaleti de savundu. Ahiler, zanaatlarını icra ederken topluma hizmet etmeyi de ilke edindi. Her biri hem ustalık hem de erdemle donanmıştı. Ahi tarikatının en dikkat çekici yönlerinden biri, ahlaki değerleri ön planda tutmalarıdır. Kardeşlik, sadece bireysel kazanç değil, toplumun refahı için çalışmayı teşvik etti. Bu onları sadece bir meslek grubundan öteye taşıdı. Ahiler, zamanla toplumun koruyucu bir kalkanı haline geldi. Ancak Ahi tarikatının etkisi sadece ekonomik alanda sınırlı kalmadı. Manevi bir rehberlik sundular. Kendi aralarındaki dayanışma, diğer topluluklara da ilham verdi. Bu gizli kardeşlik, Anadolu'nun ruhunu şekillendiren önemli bir yapıydı. Bugün Ahi tarikatının mirası hala hissedilmektedir. Onların öğretileri, adalet ve ahlak anlayışımızda yaşamaya devam ediyor.